Diyarbakır Çınar ve Mardin Mazıdağı'nda yaşamını yitiren yangın katliamında yaşamını yitiren bütün halklarımıza başsağlığı, acılı halkımıza güç, kuvvet ve yaralılara acil şifalar diliyorum. Katliam gibi diyeceğim. Neden? Çünkü yangının çıktığı andan itibaren orada olan biri olarak şunu söyleyebilirim ki buna yangın demek çok hafif bir ifade kalır. Bu ne sadece bir yangındır ne de bir kaderdir. 40 yıldır değiştirilmemiş köylülerin tüm dilekçelerine ve tüm itirazlarına rağmen onarımı yapılmamış elektrikli direklerinden çıkan yangına ne kader diyebiliriz biz ne de afet diyebiliriz. Denilecek tek şey vardır burada. O da DEDAŞ tarafından bu yangının çıkması tercih edilmiştir. Devlet kurumları tarafından ise yangına müdahale etmemek, yangını söndürmemek tercih edilmiştir. Nedenlerini size bunları birebir gören bir kişi olarak hemen anlatayım. Yangının ilk anlarından itibaren itfaiyeyi köye almayan, halkın kendi canını siper ederek yangına koşmasına sebep olan devletin kolluğu, talimat olmadan köy yolunu açamam diyerek devletin tercihini orada halka aktarmıştır. Ambulansı köye almayan devlet bir yaralının ambulansla değil traktörle hastaneye gitmesine göz yumarak aslında halkın orada vefat etmesini, orada can vermesini tercih etmiştir. DEDAŞ'ı bir zulm paravanı olarak kullanan devlet yangını izlemeyi tercih etmiştir. Elektrik direklerinden çıkan ilk yangın da bu değildir. 2015 yılında yine aynı yerde, yine aynı sebeple yangın çıkmıştır ve köylüler tarafından yangın söndürülmüştür. TEDAŞ suçlu bulunmuştur. Ve yine orada olduğum tanıklıklardan biri olarak söylemeliyim ki Arife günü itibarıyla o köyde elektrik kesilmiştir ve yangının çıktığı akşam köye elektrik verilmiştir. Ve köye elektrik verilirken yüksek bir gerilim de verildiği için elektrik hatları kopmuştur. Bunu birebir gören köylüler aktarmıştır ve ardından alevlerin yükselmesiyle birlikte yangın başlamıştır. Bunu gören köylüler can havliyle tarımda ekili alanlarını ve hayvanlarını koruyabilmek için can havliyle yangın bölgesine koşmuştur. Fakat rüzgarın da etkisiyle yangının kontrol altına alınamayacağını fark ettikten sonra komşu köyü Yücebağ köyünü, Keleke köyünü aramışlardır. Ve Keleke köyünden bu haber Keleke köyüne ulaştığında köylüler can havliyle dışarı çıktıklarında bir çobanın onları, hayvanlarını ve kendilerini kurtarmak için yardım için seslendiklerini duymuşlardır. Traktörlerine binen 4 genç yangını söndürmek için alana giderken yangının ortasında kalmıştır rüzgarla birlikte ve ardından 6 kişi daha o 4 kişiyi kurtarmak üzere yangın yerine gitmiştir ve ne yazık ki itfaiyenin ve ambulansın yapması gereken müdahaleyi halk yaptığı için o 10 kişi yanarak hayatını kaybetmiştir. Dolayısıyla bu bir yangın değildir, bu bir tercihtir. O ölümler de devletin gerekeni yapmaması sebebiyle olmuştur. Ve son bir hafta içerisinde Mardin'de Üst üste 17 tane yangın çıkmıştır ki biz buna asla ve asla tesadüf diyemeyiz. Ve ne yazık ki şunu da belirtmek isteriz ki yangın bölgesinde halkımızın bize sorduğu soruları biz de burada size soruyoruz. Türkiye'nin her yerine giden ama yangın Kürt illerinde olunca bir anda gözü görmez olan helikopteriniz neredeydi? Nefes adı verdiğiniz gece görüşlü helikopterleriniz neden o gün Diyarbakır'da, Mazıdağı'nda değildi? Neden insanlar kendi güçleriyle gidip yangını söndürmek zorunda kaldılar? Kolluğu köye, ambulansı köye almayan kolluğa kim emir verdi de o köy yolları kapatıldı? Yaralılar köyden ayrılırken, konuşabilir durumdayken ne oldu da yaralıların %90'ı hayatını kaybetti? Şimdi bunu size soruyoruz. Bu açıkça Kürt'e, doğaya, canlıya düşmanlık değil de nedir? Siz biliyorsanız buyurun cevap verin ama veremezsiniz. Çünkü mevzu bahis Kürt'ün doğası, Kürt'ün canı olunca havalanan yalnızca savaş uçakları oluyor. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Biz ilk saatlerden beri oradaydık ama iktidar ilk saatlerden beri orada oluşunu dezenformasyon için ve suçluyu aklamak için kullandı. Vali henüz yangın sönmemişken anız açıklaması yaptı. Vekilleriniz çıkıp gece olduğu için helikopter göndermedik dedik. Bu açıklamaları yaptıktan sonra siz eğer halkın tepkisiyle karşı karşıya kalıyorsanız bu açıklamaları yapmayacaksınız ve kalkıp bize taziye adabı öğretmeyeceksiniz. Bizim bildiğimiz taziye adabında taziye evine kolluk ordusuyla girilmez. Halkın taziye evi halka kapatılmaz, halkın vekiline kapatılmaz. Bunun sorumlusu olarak da bizleri göremezsiniz. Ve sağlık sisteminin de bir gecede nasıl çöktüğünü gözlerimizle gördük. Mardin gibi büyük bir şehirde yanık ünitesi yok. Diyarbakır'da yok. TTB'nin yanık ünitelerinin yetersiz olduğunu ilk dakikalardan itibaren belirdi ve hala daha Sağlık Bakanı'nı şu anda da göreve davet ediyoruz. Çünkü yangın bitti ama zehirli gazlar devam ediyor. Halk sağlığını tehdit etmeye devam ediyor. Gereken önlemleri alacaklar mı almayacaklar mı biz de merak ediyoruz. Ve ilk geceden itibaren bizler bütün kamu kurumlarının olmadığı yerde belediyelerimizle birlikte oradaydık. Ne yaptığımızı anlatmaya haya ederiz, söylemeyiz. Keşke daha çok yapabilseydik. Fakat şunu açıkça belirtelim. Acımız büyük, kaybımız büyük ve bu önergeye hayır derken şu fotoğrafı lütfen düşünün ve elleriniz titresin hayır derken. Çünkü biz bu kıyameti, 15 canımızı, yüzlerce hayvanı kaybettiğimiz bu yangında her şeyin selamete ulaşması için
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Maalesef bayram tadımız büyük bir acıya dönüştü. Diyarbakır'ın Çınar ilçesi ve Mardin'in Mazıdağı ilçesinde çıkan yangında büyük bir acıyla karşılaştık. Yangında hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza sabır ve başsağlığı dileklerimi, yangında maddi manevi zarara uğrayan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, yangınlar ülkemizin maalesef büyük bir imtihanı. Türkiye'nin farklı bölgelerinde çıkan yangınlar büyük kayıplara yol açmaktadır. Yangınların çıkış sebeplerini engellemek için kamu kurumlarının her türlü tedbir alması, sıkı bir denetim yapması, toplumun bilinçlenmesi ve eğitilmesi önem arz etmektedir. Bunun yanında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili birimlerinin yangına müdahale anlamında modern teknolojiyle donatılması da önemlidir. Elbette bu olayda idarenin eksiği, ihmali var mıdır? Bu konu tabii ki araştırılmalıdır. Bunun yanında BEDAŞ'ın sorumluluğunun sonuna kadar üzerine gidilmelidir. Hem bu konunun araştırılması hem de yaralarının sarılması siyaset kurumunun da görevi olmalıdır. Biz Gelecek Saadet Grubu olarak bölgenin afet bölgesi ilan edilmesi, bunun yanında bölge halkının uğradığı zararların hızlı bir şekilde giderilmesi, maddi manevi yaraların sarılması ve devletin de bölgede daha fazla olması gerektiğinin altını, devlet yetkililerinin bölgede daha fazla olması gerektiğinin altını çizmek istiyoruz. Burada acılarımızı, duygularımızı elbette paylaşacağız, paylaşıyoruz da. Ama bunun yanında sorumlu siyaset yapmak gerektiğinin de altını çizmek istiyorum. Neyi kastediyorum? Ya ben merak ediyorum, gerçekten bir yangın üzerinden dünyanın başka bir bölgesinde ayrışan, kutuplaşan bir ülke var mıdır? Oysa acılarımızda, sevinçlerimizde kenetlenebildiğimiz gün huzur içinde yaşayacağız bu topraklarda. Bunun farkında olmalıyız. Değerli milletvekilleri, maalesef Türkiye'nin her yerinde yangın çıkmaktadır. Ancak Diyarbakır, Mardin bölgesinde çıkan bu yangın üzerinden özellikle de yurt dışı kaynaklı olan troll hesapların toplumu ayrıştıran gayretlerini göz önünde bulundurmamız gerektiğini altını çizmek istiyorum. Bu süreçte provokasyon yapmak isteyenlerin de göz önünde bulundurulmasını gerektiğini altını çizmek istiyorum. İhmal olabilir, tedbirsizlik olabilir ancak devlet kurumunun bölge halkına kasıtlı bir muamele yapıyor algısına da asla müsaade etmemeliyiz. Bu ülkede bütün hukuksuzlukların karşısında olacağız. Bütün yanlışlıkların üzerine gideceğiz ama devlet kurumumuzun da yıpratılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Bakın, Diyarbakır'da, Mardin'deki bu yangına sevinen kim varsa açık söylüyorum, vatansızdır, ahlaksızdır. Bunun yanında Bunun yanında Mardin'de annesinin ardından gözyaşı döken, Mehmet'in gözyaşına üzülmeyen kim varsa insan olamaz, bu vatanın evladı olamaz değerli milletvekilleri. Ama bir de bunun yanında bu yangın üzerinden toplum ayrıştırmaya çalışan, bu yangın üzerinden siyaset yapan, vatandaşı devlete karşı kışkırtmaya çalışan da insan olamaz. Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Bu ülkede acıları yarıştırmayacağız değerli milletvekilleri. Acıları birlikte yaşayacağız. Yaşayacağız ki 85 milyon kardeş olduğumuzun farkında olacağız. Bizi ayrıştırmak isteyenlere müsaade etmeyeceğiz. 85 milyon etle tırnak gibi olacağız diyorum. Bu duygularla tekrar bölge halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Bu konunun da sonuna kadar araştırılması gerektiğinin altını çiziyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.